11. sorumuzda pozitif tam sayı bölen sayısı 3 olan doğal sayılar A kümesine yazılıyormuş. Arkadaşlar öncelikle pozitif tam bölen sayısının 3 olabilmesi için bu A kümesindeki elemanlarımızın aslında asal sayıların ikinci kuvveti şeklinde olması gerekecek ki buradaki üstü 1 arttırdığımızda buradaki pozitif bölen sayımız 3'e eşit olabilsin. Yani buradaki kümemizin elemanları asalın karesi şeklinde olacaktır. B kümesinde ise pozitif tam bölen sayısı 4 olan doğal sayılar yazılıyor. Yani bu durumda ya asalın 3. kuvveti olacak ki üstünü bir arttırıp 4'e ulaşalım veya bir asal sayının birinci kuvveti ve bundan farklı bir asal sayının da birinci kuvveti olduğunda 2 çarpı 2'den 4 olabilir. Dolayısıyla B'de iki farklı seçeneğimiz mevcut. Şimdi 5'in katı olan iki basamaklı doğal sayılar kümesi de C kümesiyle gösteriliyormuş. Yani bunlar da 5'in katı olup aynı zamanda iki basamaklı olacak. Şimdi pembe, mavi ve yeşil renkli bölgelerden alınan birer elemanın toplamının en az olmasını istiyoruz. Arkadaşlar öncelikle buradaki pembeye baktığımız zaman burası hem A'nın hem de C'nin elemanı. Dolayısıyla asal sayının karesi olduğu halde aynı zamanda 5'in katı olması gerekecek. Dolayısıyla bu durumda asal sayımızı 5 alırsak buradaki sayımız 5'in karesi olduğu zaman her ikisinin de elemanı olarak ifade edilmiş olur. Şimdi bir de C ile B'nin kesişimine bakarsak bu da yeşil bölgeyle gösterilmiş. Bu ise bu ikisinin kesişimi olacak. Yani 5'in katı olduğu halde ya asal sayının kübü olacak veya iki farklı asal sayının çarpımı şeklinde yazılacak. Arkadaşlar en küçük olmasını istiyorsak bu durumda asalın kübü 5'in kübü daha büyük olur. Dolayısıyla iki farklı asal sayının çarpımı şeklinde aldığımızda 5 çarpı 2 dersek buradaki sayımız da en küçük olarak ifade edilmiş olur. Bir de mavi olan yere eleman koyacağız ve burası da sadece C'nin elemanı olacak. Yani sadece 5'in katı olması gerektiği için bu durumda 5'in katı olan iki basamaklı sayılarımızdan zaten onu burada yazdık. Şimdi arkadaşlar 15'e bakarsak bu da 3 çarpı 5 olup bu da B ile kesişimde var olduğu için 3 çarpı 5'ten 15'i de yazamadığımıza göre bu durumda sadece maviye yazabileceğimiz en küçük 5'in katı olan sayımız da 20 olup buradaki sayılarımızın toplamı da 30 artı 25'ten en küçük 55 olur. 12. sorumuzda birim karelere ayrılmış dik koordinat düzleminde fx doğrusal fonksiyonu ile gof x sabit fonksiyonu grafikleri bize verilmiş. Öncelikle gof x'i incelediğimiz zaman x ekseninin bir birim altında olup bunun y eşittir eksi 1 doğrusu olduğunu, yani g bileşke fx'in aslında eksi 1'e eşit olduğunu anlamış oluruz. Arkadaşlar bir de f doğrusal fonksiyonunun denklemini yazmaya çalışırsak, buradan eğimi bulmaya çalışırsak karşı bölü komşudan 2 bölü 2 1, sola yatık bir doğrumuz olduğu için buradan eğimin eksi 1 olduğunu anlamış olduk.
Bir de bu doğrunun üzerinde bir noktayı bulmaya çalışırsak ki bu da 0'a 2 doğrusu olduğuna göre buradan denklemimiz y eşittir eğim yani eksi 1 çarpı x artı bu noktada bu doğrunun üzerinde olduğuna göre denklemi sağlayacak. Yani x gördüğümüz yere 0 yerleştirdiğimizde y'nin 2 olması gerekecek. O halde bir de artı 2 ekleyelim. Yani bu durumda fx'in denklemi de eksi x artı 2 şeklinde olacaktır. Şimdi bizden bu ifadenin değeri sorulduğuna göre burada 3 bölü 2'yi ikisine de dağıttığımızda 2 tane g 3 bölü 2 artı f3 bölü 2'ye ulaşmış oluruz. Ki buradan f3 bölü 2 için x gördüğümüz yere 3 bölü 2 yerleştirirsek burası eksi 3 bölü 2 artı olarak elde edilmiş olacak. Arkadaşlar bir de g bileşke fx'imiz eksi 1'e eşit olduğuna göre aslında g fonksiyonumuz sabit bir fonksiyon olup her durumda eksi 1'e eşit olacaktır. O halde içerisi 3 bölü 2 olduğu zaman da burası eksi 1 olacak. Yani bunu da 2 ile çarptığımızda buradan da eksi 2'ye ulaşmış olacağız. Şimdi bunların toplamını bulmak istiyorsak eksi 2 ve artı 2 birbirini götürürken sorumuzun cevabı E şıkkı olur. 13. sorumuzda bize verilen önerme yanlış olduğu bilindiğine göre sınıf mevcudu en az kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle veyalı bir önermenin yanlış olabilmesi için 0 veya 0 0'a denktir. Dolayısıyla buradaki birinci önermemizin yanlış, aynı zamanda ikinci önermemizin yani R'nin de yanlış olduğunu anlamış olduk. Şimdi P ise Q önermemizin de yanlış olduğu durumda 1 ise 0 0'a denktir. Yani P önermemiz doğru, Q önermemizin de yanlış olduğunu anlamış olduk. O halde arkadaşlar P doğru, Q ve R'nin yanlış olduğunu biliyoruz. Şimdi P önermemizde 4 sırada kız ve erkekler birlikte oturuyor. O halde 4 tane sırada kız erkek, KE, KE ve KE yazmış olalım. Şimdi Q önermemiz yanlıştı. Yani aynı sırada yan yana oturan erkek öğrenciler bulunmamaktadır. Arkadaşlar burası yanlışsa demek ki aynı sırada yan yana oturan erkek öğrenciler bulunacak. Dolayısıyla bu durumda en az kişi sayısını bulmak istiyorsak en az bir tane, iki tane erkeğin oturduğu sıramız mevcut olacaktır. R önermemiz de yanlış ve burada da kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından azdır denmiş. Arkadaşlar kızların erkeklerden az olması yanlışsa demek ki bunun değili kızlar erkeklerden daha fazla ya da erkeklere eşit olacaktır. Biz şu anki durumda kız ve erkek sayısını bulmaya çalışırsak burada 4 tane kız, 4, 2 daha 6 tane erkek olacak.
Bu durumda kızlar erkeklerden daha büyük ya da eşit olmadığı için buraya en az 2 kız daha eklemeliyiz. Dolayısıyla 2 tane kız daha eklersek 6 büyük eşit 6'yı da sağladığı için bu durumda bizden isteneni elde etmiş oluruz. Sınıf mevcudumuzda en az 3-6 tane sırada ikişer kişi oturduğuna göre 6 kere 2'den 12 olarak bulunmuş olur. 14. sorumuzda 10 kişilik bir basket takımının ilk 5 oyuncusunun ve yedek oyuncularının numaraları sırasıyla A ve B kümeleriyle temsil ediliyor. Maçın 3. dakikasına kadar oyuncu değişikliği yapılmamış olup bu dakikada bir oyuncu değişikliği yapılıyor ve sahada bulunan beşlinin ilk durumdaki beşliğe göre forma numaralarının ortancası değişip açıklığı azalmış. Şimdi arkadaşlar oyuna giren ve oyundan çıkan oyuncuların forma numaraları toplamı en çok kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar buradaki toplamın en çok olabilmesi için A kümesinden çıkan kişinin en çok numaralı kişi olmasını sağlayalım. Yani 15'in çıktığı durumla başlamış olalım. Bu durumda geriye kalan kişilerimiz 3, 6, 8 ve 13 olurken ortanca değişecek. Şimdi ilk durumda ortancamız 8 olduğuna göre arkadaşlar ortancanın değişebilmesi için burada B'den gelen numaraların 8'den daha büyük olmaması gerekecek ki ortancamız tekrar 8 olarak kalmamış olsun. Dolayısıyla 9, 14 ve 21 giremeyecek. O halde en çok olabilmesi için 7'yi koyduğumuzda buradaki sıralamamız 3, 6, 7, 8 ve 13 olurken medyanın değiştiğini görüyoruz. Çünkü ortadaki 7 olarak elde edilmiş olacak. Ve bir de açıklığımızın azalması gerekecek. İlk durumda açıklığa bakarsak 15'ten 3'ü çıkardığımızda 12 olurken ikinci durumda en büyükten en küçüğü çıkardığımızda burada 10 olup biz bu açıklığın azaldığını görüyoruz. Dolayısıyla 15 çıkıp yerine 7 geldiğinde bu istenilen sağlanmış olup bu ikisinin toplamı da 22'ye eşit olacaktır. Şimdi arkadaşlar biz buradan en büyük elemanı çıkarmış olduk ve bu durumda toplamı 22 olarak bulmuş olduk. Veya buradan en büyük elemanın buraya girmesini sağlarsak bu durumda 21 burada olurken buradan çıkarılanın da en büyük olmasını sağladığımızda 21 geldi. Bu durumda en küçük elemanımız 3 oldu. O halde arkadaşlar buradaki açıklığa bakarsak 18 olup başlangıçta var olan açıklık 12 olduğu için bundan daha büyük oluyor. Dolayısıyla bu durumda açıklığın azalmadığını, arttığını görüyoruz. O halde sorumuzda 15 numaralı çıkıp 7 numaralı girecek ve bu toplamdan cevabımız 22 olacak. 15. sorumuzda bir alışveriş merkezinin iki farklı giriş kapısında bulunan ve gün boyu ölçüm yapan dijital ateş ölçeri ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. Şimdi birinci ateş ölçer ABB 3 basamaklı, ikinci bu 4 basamaklı doğal sayısı kadar ölçüm yapıyor. Şimdi arkadaşlar birinci diyelim ABB, Ve ikinci ateş ölçerimizde 1ABA 4 basamaklı sayısı kadar ölçüm yapıyor. Ve birinci ateş ölçerdeki ölçüm sayısı 36'nın ikinci ateş ölçerdeki ölçüm sayısı 45'in her tam sayı katlarında kontrol ediliyor. Ve birinci ateş ölçerin en yakın kontrolüne 15 ölçüm var. O halde arkadaşlar 36'dan 15'i çıkarttığımızda 36'nın katlarından 21 tane fazla ölçüm yapmış olacak ki en yakın 36'nın katına 15 ölçümü kalmış olsun. İkincinin ise en yakın kontrolüne 23 ölçüm varsa buradan da 45'ten 23'ü çıkarttığımızda 22 olup bu da 45'in katlarından 45 çarpı m'den 22 fazla olmalıdır ki bir sonraki 45'in katına 23 tane ölçümü kalmış olsun. Dolayısıyla bu eşitliklerimizi yazmış olacağız. Şimdi arkadaşlar burada bize verilen sayıları incelediğimiz zaman öncelikle ABB sayısına bakarsak 36, 4 ve 9 ile tam bölünebildiğine göre 21'in 4 ile bölümünden kalan 1 olduğu için aslında biz ABB sayısının 4 ile bölümünden kalanın 1, aynı zamanda 9 ile bölümünden kalana da bakarsak 36 ile 9 ile tam bölündüğü için 21'i 9'a böldüğümüzde buradan da 3'ün kaldığını görüyoruz. Bir de ikinci sayımıza bakarsak ki bu da 1ABA sayımızdı. Şimdi arkadaşlar 45 5 ile tam bölünüyor. 22'nin 5 ile bölümünden kalan 2 olduğuna göre bu sayının da 5 ile bölümünden kalan 2 olup 9 ile tam bölünen bir 45 sayımız var. 22'nin de 9 ile bölümünden kalan 4 olduğu için buranın da 9 ile bölümünden kalanın 4 olduğunu anlamış oluruz. Şimdi arkadaşlar buradaki ABB sayımız 4 ile bölümünden kalan 1 olacaksa bu durumda B sayısı ya 3 olacak, yani 33'ün 4 ile bölümünden kalan 1'dir. Veya bir diğer B sayımız da 7 olabilir. 77'nin de 4 ile bölümünden kalan 1'dir. Dolayısıyla B sayımız 3 ya da 7 olabilir diyebiliriz. Şimdi bir de buradaki sayının da 5 ile bölümden kalanın 2 olduğunu biliyorsak bu durumda son basamağımızdaki A sayısı ya 2 olacak veya 7'ye eşit olacaktır. Şimdi arkadaşlar tekrar ABB sayısına geri dönersek bu sayının 9 ile bölümden kalanın 3 olduğunu biliyorduk. Şimdi bu sayının 9 ile bölümünden kalan 3 ise demek ki buranın rakamlar toplamı yani A artı 2B sayısının 9'un katından 3 fazla olması gerekecek. Şimdi arkadaşlar A'nın 2, B'nin 3 olduğu durumda 6 artı 2'den 8'e eşit olacaktır. Ki bu sayı 9'un katından 3 fazla değildir. Veya A'nın 2, B'nin 7 olduğu durumu ele alırsak 14 ile 2'yi topladığımızda 16 olup bu da bu koşulu sağlamayacak. Şimdi A'nın 7 olduğu durumu ele alalım.
7 artı B'nin 3 olduğu durumda burası 2 çarpı 3 olup 13 sayısı da 9 ile bölümünden kalan 3 olmadığı için A'nın 7, B'nin de 7 olduğu durumu ele alırsak burası 14, 7 daha 21 olup işte bu sayının 9 ile bölümünden kalan 3 olacaktır. Yani bu durumda A sayımızın da 7, B sayımızın da 7 olduğunu elde etmiş olduysak bu ikisinin toplamı 14 olup cevabımız B şıkkı olur. 16. sorumuzda M1 pozitif tam sayı olmak üzere bu biçimde yazılabilen sayılara kullen sayısı denir denmiş. A ve B farklı kullen sayıları olmak üzere bu ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar A demek ki bir kullen sayısı olduğuna göre bu formatta yazılabilirken biz x çarpı 2 üzeri x artı 1 şeklindedir diyelim. Aynı şekilde B sayımız da bu kurala uyduğuna göre y çarpı 2 üzeri y artı 1 formatında olacaksa şimdi arkadaşlar burada 3a artı b'yi elde etmemiz gerekecek. O halde a'yı 3 ile çarptığımız zaman burası 3x çarpı 2 üzeri x artı 3 olurken bir de bu sayıya b'yi yani y çarpı 2 üzeri y artı 1'i eklediğimiz zaman şimdi teklik çiftlik durumuna bakarsak burası 2'nin pozitif bir tam sayı kuvveti olduğu için çift olacak. Aynı şekilde burasının da çift olduğunu biliyoruz. 3 ile 1'in toplamı da 4 olup bu da çift olduğuna göre çift sayıların toplamından sonucumuz bize çift sayıyı verecektir. Şimdi A artı B kullen sayısı mıdır? Bunu bulmaya çalışalım. Arkadaşlar A ile B'yi topladığımız zaman x çarpı 2 üzeri x artı 1 artı y çarpı 2 üzeri y artı 1'e ulaşırız. Ki bu sayı çift. 2'nin pozitif tam sayı kuvveti olduğu için bu da çift olup 1 ile 1'in toplamı da çift olacaktır. Yani bu sayıların toplamı da çifttir. Fakat bir kullen sayısına baktığımızda çiftle tekin toplamının her zaman teki verdiğini görüyoruz. Dolayısıyla kullen sayıları kesinlikle tek sayılar olacak. Fakat bu toplamda elde ettiğimiz sonuç çift olduğuna göre ikinci öncülümüzü elemiş oluruz. Şimdi bir de üçüncü öncülümüze bakarsak A'dan 1'i çıkardığımızda bu 1 gidecek. Dolayısıyla x çarpı 2 üzeri x'e ulaşmış olacağız. Çarpı diyelim. B sayımızdan da yani y çarpı 2 üzeri y artı 1'den 2 çıkardığımızda burası eksi 1 olacaktır. Şimdi arkadaşlar biz buranın 2'nin pozitif tam sayı kuvveti olduğu için kesinlikle çift olduğunu biliyoruz. Çift bir sayıdan 1 çıkardığımızda burası tek olup çiftle tekin çarpımı daima çift olduğu için bu sayımız da daima çift sayı olacak. Yani üçüncü öncülümüzde doğrulanmış olup cevabımız E şıkkı olacak. 17. sorumuzda x ve y birer rakam olup bu sayıların rakamlarının sayı değerleri toplamı sırasıyla 105 ve 88 olarak verilmiş ve x çarpı y'yi bulmak istiyoruz. Arkadaşlar öncelikle 10 üzeri 12 demek 1'in yanına 12 tane sıfır koymamız demek. Şimdi burada 12 tane sıfırımız varken biz buradan x'i çıkarttığımız zaman sıfırdan x'i çıkaramadığımız için buradan bir onluk alıp bunlara vereceğiz. Dolayısıyla bunların her birinden de O birlikleri alıp buna vermiş olacağız. Şimdi arkadaşlar 10'dan x'i çıkardığımızda şurada a gibi bir sayımız mevcut olsun. O halde bundan sonra her birinden 9 elde etmiş oluyoruz. Yani burada 12 tane sıfırımız varken burada ise son bir tanesi için a olup geriye kalan 11 tanesi 9 olacaktır. O halde bu rakamların toplamıyla a'yı topladığımızda buranın 105 olduğunu biliyorsak 99 ile 6'yı toplarsak 105 olacaktır. Dolayısıyla a değerimizin 6'ya eşit olduğunu elde etmiş olduk. Yani 10'dan x'i çıkardığımızda da 6 bulacaksak bu durumda x değerimiz 4'e eşit olacaktır. Şimdi ikinci sayımız ise 10 üzeri 10. Yani 1'in yanına 10 tane 0 koyacağız. Burada 10 tane sıfırımız mevcut. Ve bundan y rakamını çıkarttığımızda arkadaşlar aynı şekilde buradan aldığımız zaman burada hepsi 9 olurken 10'dan y'yi çıkarttığımızda burada b gibi bir rakamımız olsun. O halde geriye kalan sayılarımızın her biri 9 olacaktır. Burada 10 tane 0 varken burada 9 tane 9 olacak ve bir tane de b'miz olacak. Ve bunların toplamı da 81 artı b eşittir 88 olduğuna göre b'nin 7'ye eşit olduğunu anlamış oluruz. Arkadaşlar 10'dan 3'ü çıkartırsak 7 elde ederiz. Dolayısıyla y değerimiz de eşittir 3 olduğuna göre şimdi x çarpı y için 4 ile 3'ü çarptığımızda cevabımız A şıkkı olur. 18. sorumuzda kentsel dönüşüm yapılan bir mahalleye 4 tane site, her siteye A katlı B tane bina, B tane binamız ve her binada A katımız mevcutken ve her bir katına C tane daire yapılmış. C tane daire diyelim. Şimdi yapım işlemi tamamlandıktan sonra bir ay içinde her sitedeki C-1 tane binanın üçer katındaki tüm dairelere taşınanlar olmuş. Bir ayın sonunda mahalledeki sitede kaç tane boş daire bulunmaktadır diye soruluyor. Arkadaşlar öncelikle biz dolu olanı bulmaya çalışırsak 4 tane sitemiz vardı ve bu 4 tane sitenin C-1 tanesine taşınan olmuş. C-1 tane bina diyelim. Ve C-1 tane binanın her 3 katına taşınan olup buradaki tüm dairelere taşınıyor. Yani C tane daireye taşınılmış oluyor. Ve biz boş olan daireyi bulmak istiyorsak mevcut olan daire sayısından dolu olan daire sayısını çıkartmamız gerekecek. Arkadaşlar mevcut daire sayımız buradaki sayıların çarpımı olacak. Yani 4 tane ABC olurken biz bunların çarpımını çıkardığımızda 4 çarpı C eksi 1 çarpı 3 çarpı C dersek, şimdi burada ortak olan 4C'lerimiz mevcut ve bunun parantezine aldığımızda burada AB'miz kalacak. Buradan da 4C'yi aldığımızda burası da eksi 3C, eksi 3 önündeki eksiden dolayı da artı 3 olurken son durumda 4C parantezinde AB eksi 3C artı 3 elde etmiş oluruz ki bu da bize C şıkkında verilmiş arkadaşlar. 19. sorumuzda Hasan miladi takvime göre 2021 yılında büyük dedesinin mezarını ziyarete gittiğinde mezardaki tarihin Rumi takvime göre yazıldığını ve büyük dedesinin vefat yılının kendisinin şu anki yaşının 64 katı olduğunu görmüştür. Arkadaşlar Hasan bugün X yaşında olsun. O halde dedesinin ölüm yılını burada Rumi takvime göre 64x olarak buradaki yılı görmüş oluyor. Ve Hasan miladi takvime göre büyük dedesinin vefatından 72 sene sonra doğmuş. Arkadaşlar Hasan Rumi takvime göre de bu yıldan 72 sene sonra doğacak. Dolayısıyla 64x'e 72 eklediğimizde aslında Hasan'ın burada Rumi takvime göre 0 yaşında olduğunu biliyoruz. Şimdi Hasan bugün x yaşında olduğuna göre o zaman bugünkü yıla geçersek buraya x eklediğimizde buradaki Rumi yıla da x ekleyeceğiz. Dolayısıyla buradaki yılımız da 65x artı 72'ye eşit olacaktır. Şimdi arkadaşlar biz buradaki yılın miladiye göre 2021 yılı olduğunu biliyoruz. O halde biz buna 584 eklediğimizde burası miladi yıldaki 2021 yılına eşit olacaktır. 65x artı bu ikisini topladığımızda 656 olurken 2021'e eşitse şimdi bundan 656'yı çıkardığımızda arkadaşlar 11'den 6 çıktığında 5, 11'den 5 çıktığında 6 kaldı. 19'dan da 6'yı çıkartırsak burası 13 olduğuna göre 65x eşittir 1365 olurken şimdi bunu 65'e bölersek buradan x'in 21'e eşit olduğunu bulmuş oluruz. O halde arkadaşlar 2021 yılında Hasan 21 yaşında olduğuna göre Hasan'ın miladi takvimdeki doğum yılı sorulmuş. Yani bundan 21 yıl önce Hasan 2000 yılında doğmuş olup cevabımız C şıkkı olur. 20. sorumuzda bir otomobil fabrikası A ve B olmak üzere iki farklı marka otomobil üretiyor. A markalar ve B markalar diyelim. Üretilen otomobillerin satış bayilerine gönderimiyle ilgili olarak aşağıdakiler biliniyor. Fabrikada üretilen A marka otomobillerin sayısı B'nin sayısının 3 katı. O halde B'den X tane üretilirse demek ki A'dan 3X tane otomobil üretilmiş oldu. Ve fabrika tüm satış bayilerine 10'ar tane otomobil gönderiyor. Şimdi arkadaşlar buradaki bayi sayımıza da A tane demiş olalım. Bu durumda elindeki otomobil adedi 10A'ya eşit olacaktır. B marka otomobillerin tamamı satış bayilerinin bir kısmına birer, ikişer ve kalan bayileri de dörder tane olacak şekilde gönderiliyor.
Yani burada biz B'yi yani X adet arabayı birer, ikişer ve dörder olmak üzere hepsinden kesinlikle kullanarak bayilere gönderiyoruz. Ve bayilerin her birine sadece bir kez gönderim yapıldıktan sonra fabrikada otomobil kalmıyor. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki otomobil sayımız aslında bu ikisinin toplamına yani aynı zamanda 4x'e eşit olacaktır. 10 ve 4'ün en küçük ortak katı 20 olup bu durumda A'nın 2'nin katı, X'in ise 5'in katı olduğunu anlamış oluruz. O halde arkadaşlar A'dan 15K tane, B marka otomobilden 5K tane üretilirken bunları da 2K tane bayiye dağıtılmış olduğunu biliyoruz. Şimdi satış bayilerinin sayısı en az kaç tanedir diye sorulmuş. Bayi sayısının en az olmasını istiyorsak mesela en küçük 2 vererek başladığımızda burada K eşittir 2 için 4 tane bayiye 10 tane otomobili göndermemiz gerekecek. Şimdi arkadaşlar bu 10 tane otomobili 1, 2 ve 4 olarak verdiğimize göre bu durumda 4. bayiye 7, 3 tane otomobil kalacaktır. Fakat üçlü bir dağıtım yapılamıyor. O halde K'nın en küçük değerini 3 alırsak bu durumda 6 tane bayimiz olacak. Ve K'nın 3 olduğu durumda 15 tane arabayı bu 6 tane bayiye dağıtabilmemiz gerekecek. Şimdi zaten kesinlikle 1, 2 ve 4 tane gönderdiğimiz olmuştu. Bunların toplamı 7 olup geriye kalan 8 aracı da buradaki kalan bayilere dağıtabilir miyiz bu sayıları kullanarak bunu bulmaya çalışırsak birine 4, diğer 2 tanesini 2 koyduğumuzda bunlara 8 tane aracı dağıtmış olduğumuz için demek ki K'nın alabileceği en küçük değerimiz 3 olup bu durumda 2 çarpı 3'ten bayi sayımız da en az 6'ya eşit olacaktır.